Sansürsüz Futbol'dan herkese merhabalar. Bugün bence çok sevdiğiniz bir konuğumuz var. Ersin Sezer. Sosyal medyada o analizleriyle tanındı. Ee, ben çok beğeniyorum kendisini. Bayağıdır da takip ediyorum. Çok hoşuma gidiyor. Hem de kişilik olarak da bence dört dörtlük bir insan. Çok beyefendi. Kendi şahsına münhasır. Ee, kendine ait bir YouTube kanalı da var. Ayrıca Çubuk Analiz diye bir çok güzel de bir program yapıyorlar. O programı da aslında bana e, ekip arkadaşım Birkan abi çok güzel yapıyorlar şöyle falan anlattı, anlatıp duruyor her zaman. Ee, Birkan onların iyi takipçisi. Ersin'i de abi niye Ersin'i konuk almıyoruz, niye almıyoruz diye söyleye söyleye Ersin'i bir türlü ayarlayamadık tabii. Artık bu evde olmak bahane oldu. Evdeyken hazır yapalım dedik. Merhaba Ersin, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Çok teşekkür ederim çağırdığın için. Birkan'a da ayrıca teşekkürler. Demek ki onun sayesinde buradayız. Ona da ayrıca sevgiler.
Yok yok ben zaten sana konuk almak istiyorum.
Ee, yani dalga geçiyorum abi. <laughs>
Birkan çok istiyordu seni böyle. Acayip iyi bir takipçin yani. Böyle hayran kitlen de oluşmuş yani maşallah Ersin'cim.
Teşekkür ederim.
Fena değil yani.
Yok abi estağfurullah ya. Ya ben her zaman dostlar diyorum. Onlar arkadaşlarım benim. Ben sosyal medyada e, her zaman arkadaş ortamındaki sohbeti oraya taşıdım. Sağ olsun insanlar sevdiler. Sohbetimi devam ettirmemi istediler. Onlar istedi, biz devam ediyoruz. Onların istediği yere kadar da gider abi.
Ne güzel. Şimdi bugün konumuz şey, Fenerbahçe'nin futbol aklı nasıl olmalı? Yani bunun üzerine e, bir program yapayım istedim. Çünkü bu çok konuşulmaya başlandı. Yani Fenerbahçe'de futbol aklı yok. İşte Fenerbahçe şöyle böyle birçok konuda e, eleştiriler gidiyor Fenerbahçe yönetiminde de. Ama tabii futbol aklı bugün mü yok? Bence yıllardır yok. Bayağı uzun zamandır. Yani Fenerbahçe bence Terranova'dan sonra o şeyi bozdu, kimyayı. Terranova döneminde işte biraz e, gönderilen oyuncular, gelen oyuncular o dönem hem maddi anlamda bozdu kimyayı, hem man, şey, takım anlamında bozdu, futbol aklı olarak bozdu. Ne diyorsun sen, nasıl değerlendiriyorsun?
Yani abi bunu aslında başlık başlık değerlendirmek lazım. Yani e, Fenerbahçe'de bir kere şu an e, Samandıra'nın bir şekilde hala stabil olmaması, yönetilemiyor olması bir numaralı problem. İki numaralı problem T R N A döneminden aldınız siz mesela. O dönemden beri yani göz önünde olan, göz göre göre kadro mühendisliğinde yapılan yani kör göze parmak hatalar. Bundan mesela şu örneği veriyorum. Ya e, bir oyuncuyu başka bir mevkide e, alt seviyeden seçebilirsiniz. Yani idareten bir oyuncu alabilirsiniz ama bir mevkide farklı bir oyuncuyu devşirmek çok farklı bir olay. Her zaman aynı örneği veriyorum. Mesela şu an Sivasspor şampiyonluğu oynuyor. Ve Sivasspor'un iki stoperi kim? Fenerbahçe stoper ararken, stoper devşirirken. Biri Caner, Caner Osman Paşa sezon başında Akhisar'dan geldi. Öteki Aron Ap- Apindango'ya. O da Ümraniyespor'dan geldi. Yani Fenerbahçe'nin oyuncuları da motive etmede bir sıkıntısı olmalı ki Rıza Çalımbay Ümraniye'den, Akhisar'dan bir stoper hattı kurup motive ederken Fenerbahçe'de olmayan ne? İnsan bunu soruyor aslında.
Kesinlikle çok doğru bir şey, şeye temas ettim. Ben de buna hep kafa yoruyorum. Ya diyorum ki ya oyuncu kalitesi, ya Zanka geliyor, tamam çok kötü diyoruz. E, peki şey geliyor, öteki geliyor, kötü diyoruz. Öteki geliyor, kötü diyoruz. Herkes kötü, çok ama benim şahsi fikrim Fenerbahçe bu oyuncuları verimli kullanamıyor. Kim olursa olsun isim önemli değil. Şimdi rakiplere bakıyorsun, daha kötü oyuncuları daha çok daha verimli kullanabiliyor. Burada ben teknik direktörlere de çok fazla suç bulmuyorum. Genelde futbolun, Fenerbahçe'deki futbol e, sisteminde bir bozukluk görüyorum işin açıkçası. Yani bu taraftar da dahil, yönetimde dahil, Samandıra personeli de dahil bir, bir bozukluk, bozukluk var yani Ersin. Ne dersin?
Yani benim burada asıl altını çizmek istediğim konu Fenerbahçe'de yıllar boyunca da başarısızlıkla devam eden sezonlar bittikçe inançsız, yenilgiyi alışkanlık haline getiren bir kadro yapısı oluştu. Kadronun gediklilerinde bu alışkanlık oluşmaya başladı.
Evet.
Ki bu çok tehlikeli. Yani şu an Manchester United'ı da loserlığa götüren, Milan'ın efsane kadrosundan e, sonraki bu döneme de Milan'ın gelmesini sağlayan aslında bu ya alışkanlık, başarısızlığa alışma çok kötü bir durum. Fenerbahçe'nin oyun sistemine göre bir kadro olmadığını görüyoruz. Fenerbahçe'de oyuncular var. Gelen antrenör bu oyunculardan bir sistem yaratmaya çalışıyor. Ya dünyada belki en zor antrenörlük şekli bu.
Kesinlikle aynı fikirdeyim ben de. Ee, şimdi yıllardır süregelen hatalar zincirleri, yanlışlıklar, e, idari yanlışlıklar, yönetimsel yanlışlıklar olayı bu noktaya getirdim. Bence daha önce de mesela Aykut Kocaman döneminde Aykut Kocaman kişisel disipliniyle olayı e, tutuyordu. E, ama oradaki sistem çok uzun zaman önce bozulmuştu. Yani Fenerbahçe'nin önce inşa etmesi gereken şey Samandıra'daki sistem bence. Yani Samandıra'da bir yanlışlık var, bir hata var, yanlış giden bir şeyler var ve senin söylediğin o sıradanlaşma, söylemek istediğin o sıradanlaşma, kabullenme e, gittikçe göze çarpıyor.
Evet.
Yani şimdi Garry Rodrigues işte Galatasaray maçından önce Galatasaraylıları ziyaret ettiği söyleniyor. Yani sen nerede oynadığını bilmiyor musun mesela? Yani ben bunu üçüncü kişilerden duydum ama tabii e, çok kişiden duydum yani ben bunu. Yani bu öyle bir şey ki ya çok basit bir örnek. İşte Fenerbahçe'nin kaptanı Ozan Tufan basketbol takımında insanlarda virüs çıkıyor mesela. Onlarla ilgili bir tweet atmıyor. Mesela Fatih Terim'le ilgili atıyor. Atsın, ikisinde de atsın ama. Yani bu aidiyet duygusu, camiaya aidiyet konusunda bazı sıkıntılar hissediyorum futbol takımında. Mesela basket takımında o yoktu. Basket takımı da yavaş yavaş o kopuşu yaşıyor. Yani bu camia genelinde e, enteresan bir kopuş görüyorum. Sen de aynı fikirde misin?
Yani burada asıl nokta, ya Fenerbahçe'de e, her zaman diyoruz, şu anki problem hangi antrenörün gelip gelmeyeceği değil, bir futbol aklının getirilip getirilmeyeceği. Çünkü Fenerbahçe başarısını bu etkileyecek. E her zaman futbol aklı deyince mesela bir numara kim gelir herkesin aklına? Johan Cruyff gelir. Ajax'ta yaptıkları, Barcelona'da yaptıkları. Ama Johan Cruyff onu yaparken onu işi bilen, otorite gösteren şey neydi? Yönetimler üstü bir gücünün olmasıydı. Johan Cruyff'a herkes inanıyor, taraftar inanıyor, futbolcu inanıyor, yönetim inanıyor ve onun dediği yapılıyordu. Fenerbahçe'de geçmişte bunlar nasıl yapılmaya çalışıldı? Terranova ile Comolli ile yapılmaya çalışıldı. Fenerbahçe yeniden bir sportif direktöre gidecekse eğer ki Ali Koç'un açıklamalarında ben gideceği şeklinde anlıyorum bunu. Gideceğini söylüyor Ali Koç. Lütfen e, menajer eskisi bir e, yapıda değil, otoritesi tartışılmayacak bir isimle ben futbol aklının kurulması gerektiğini düşünüyorum. Yani futbol camiasının içinden sağdan gelen bir isim olmalı.
Kesinlikle aynı fikirdeyim. Bu e, yerli bak olarak bakarsak hani çok fazla isim göremiyoruz. Hani Türkiye'de böyle yıpranmamış, az yıpranmış isimler çok fazla yok gibi görünüyor. Yani Avrupalı bir isim olmalı tabii. Alman isimler konuşuluyor. Mesela Christoph Daum ismi konuşuluyor. Sence öyle bir isim olabilir mi? Teknik direktörlükten gelme bir isim. Yani çok kişi yazıyor abi niye Christoph Daum gelmiyor sportif direktör olarak? Ne dersin?
Yani mesela Christoph Daum gelecekse ilk şu soruyu sorarım. Ne yapıp edip bana e, onun altına gelecek antrenörün hiç geçmeyeceğine inandırması lazım. Bir, transfer aklı olarak Christoph Daum kullanılır. Çünkü her zaman anlatılan hikayedir. Daum'u Brezilya'nın köyünde tanırlar. Brezilya scouting'i çok yüksek e, e, Christoph Daum'un. Ama sana Brezilya'dan oyuncu bulma göreviyle mi Christoph Daum gelecek? Yoksa de bir yandan antrenörlükte mi olacak? Eğer orayı bana kesinlikle inandırırsa bu bir futbol aklıdır, değerlendirilebilir.
Evet.
Ama dünyayı da sadece Fenerbahçe çevresinde dönen, Fenerbahçe'ye daha önce gelmiş antrenörlerden ibaret sanmamak gerekiyor.
Ben de aynı fikirdeyim. Dönüp dolaşıp aynı isimlere geri dönüyoruz. E, artık bir yenilenmek, e, yeniden bu camiye bir şeyleri sıfırdan başlamalı. E, şimdi Aykut Kocaman, Ersun Yanal ikilemi de hep bundan kaynaklanıyor. Ersun Yanal geliyor, Aykut Kocaman'cılar baş bağırıyor. Aykut Hoca olsa şöyle yapardı, böyle yapardı, şu olurdu. Aykut Kocaman geliyor, Ersun Yanal'cılar bağırıyor işte. Ersun hocamız Nisan'da şampiyon yaptı bize, şöyle dikinde futbol falan filan. Hep bu saçmalıklarla, belli kavramlarla boğuşuyoruz. Oysa futbol başka bir şey. E, futbol e, kişilerle değil, sistemlerle yapılan bir şey. Yani Fenerbahçe iyi bir stop, sportif direktör alsa bile alt, altlarını da çok iyi doldurması gerekiyor bana göre. Yani alt kadrolarına, e, çevresine doğru insanlarla doldurması gerekiyor. E, şimdi ben Hep Galatasaray tercümanlarını görüyorum. Mesela Mert Çetin diye bir tercüman var. Futbolcuları en çok motive eden adam Galatasaray'da. Yani anlatıyorlar. Yabancı oyuncular özellikle. Galatasaraylı anlatan, Galatasaray kültürünü anlatan başarılı bir isim var. Burada anıyoruz isimler. Başarılı olduğu için. Fenerbahçe'de Fenerbahçe kültürünü e, geçmişten bugüne taşıyan Samandıra'da kaç tane adam kaldı? Kalmadı bence. Yani o kültürü işte Samet Güzeller vardı geçmişte. Onlar gitti. İşte başkaları vardı gitti. Yani e, öyle bir boşaltıldı ki Fenerbahçe'nin içi Samandıra'sı. Bugün o kültürün e, ortada olmadığını çok net bir şekilde söyleyebiliriz, değil mi?
Yani mesela sıfırdan Marco Knob diye bir adam geliyor. Belki de sizi kimse sahiplenmeyeceği gibi sahipleniyor.
Evet.
Mesela Knob'un Fenerbahçe'yi sahiplenmesi örnek olacak bir davranış. Ya bugün Erten Ersu'yla da alakalı paylaşım düştü.
Evet.
E, inanılmaz sahiplenmiş.
Evet, müthişti.
Erten Ersu'yu dahi, üçüncü kaleciyi dahi gaza getirmek için uğraşıyor. Öyle prof- profesyonel gelecekse başımızın üstünde. Ama bunları tespit edip bunları kazandırmak gerekiyor.
Kesin.
Çünkü yani ne geliyorsa Fenerbahçe'nin başına maalesef yerli olsun, tanıdık olsundan da geliyor başımıza.
Şimdi, doğru. Şimdi Knop'la ilgili hatta ben bugün tweet atacaktım. Gördüm paylaşımı. Diyecektim ki Fenerbahçe hep böyle adamlar gelsin diyecektim. Sonra vazgeçtim. Dedim ki yarın öbür gün dedim e, bununla ilgili de bir şey çıkar dedim. Tamam mı? Adamın
<laughs>
bir şeyini çıkartırlar, tamam mı? Gene ben mahcup olurum.
Nazar değmesin.
Nazar değmesin abi. Adam çok hoşuma gidiyor yaptığı şeyler. Ya işte bu aidiyet duygusuna sahip bir adam olduğunu gösteriyor. O kaleciler şimdi bu adama güvenir. Defalarca savunurlar. Şimdi bu adama güvendikleri için de bu adam ne derlerse yaparlar. Altay da yapar, Erten de yapar, Harun da yapar. Çünkü adam sahip çıkıyor. Bir de galiba Türk kültürüne de yakın biri. Sen şimdi Almanya'dasın. Ee, bilmiyorum daha önce duymuş muydun?
Westfalya'da büyüdüğü için ya Bochum'lu olması lazım Knob'un.
Oh,
Ya Dortmund'dan geldi, Westfalia kültüründen geldi. Ya Türk arkadaşları çoktur muhtemelen.
muhtemelen evet. Orada çok Türkler olduğunu da biliyoruz. Yani eşi de galiba Türkmüş bildiğim kadarıyla. Bu Türkçe yazıyor ya sürekli.
De- dedikodulara göre.
Ben, evet.
Tanışmadım ama dedikodulara göre.
Öyle diyorlar, bilmiyorum. İnşallah e, öyledir. Çünkü belli ki bizim kültürümüze çok yatkın, bilen bir isim yani. Enteresan bir şekilde nasıl motive edeceğini de çok iyi biliyor. Ha, Almanya'da zaten böyle motive ediyor mudur? Hayır, onlar daha farklı. Profesyonelce bakıyorlar daha birçok şeye. Oyuncular da bu kadar etkilenmiyordur herhalde Türk oyuncular gibi. Bizimkiler çok duygusal tabii.
Yani e, geldiği takım Dortmund ve Dortmund'un sistemi çok daha makineleşmiş bir sistem. Yani genç yeteneği alıyor.
Evet.
Genç yeteneğini orada bir iki yıl var kendini göstermek için. Bakınız Emre Mor. Alır.
Evet.
O bir iki yılda o iş alamadı mı hemen elden çıkartır. Ki Emre Mor'u bile karla satmıştır Dortmund. Yani suyunu çıkarabildiklerini kenara ayırıyor.
Evet.
Ötekileri hemen sistemin dışına iten bir yapısı var Dortmund kulübünün ki Almanya'da birçok takımda aslında bu yapıya sahip.
E şimdi zaten bizde de e, bir kültür var. Bizde e, yeme üzerine kurulu bir kültür var. Hemen çöp diyorlar.
Fast food kültürü.
Evet, yani özellikle sosyal medya e, çok değersizleştiriyor herkesi. Ya teknik direktörü, futbolcusu, başkanı, herkes değersizleşebiliyor. Biz de değersizleşebiliyoruz zaman içinde. E, bu değersizleştirilme yüzünden e, maalesef e, bazen çok değerli olabilecek oyuncular da ortadan kaybolabiliyor ya da özgüveni gidiyor. Sonra başka bir takıma gidiyor. Aa bakıyorsun çok iyi adammış ya bu diyorsun mesela. Ya mesela e, buna birçok örnek verebiliriz. Yani Merih Demiral Fenerbahçe'de A takıma çıksaydı şu an bu kariyerde olamazdı. Muhtemelen bir Anadolu kulübünde şu an öyle ya kulübe değildi ya şeydi, oynamaya çalışıyordu. Mesela, mesela örnek olarak vereyim. Yiğithan çıktı Fenerbahçe altyapısından. Fizik mükemmel, hava toplarında çok etkili bir çocuk. Ee, yani mesela or- oradan da bir şeyler yaratılabilirdi Yiğithan üzerinden. Bir şeyler, bir değer kazanabilirdi ama orada da başka sıkıntılar çıktı. Yani Fenerbahçe o değerini bir türlü yaratamıyor. Altyapıdan üst yapıya geçiş sistemi nasıl olmalı sence Ersin? Nerede hata yapıyor sana göre Fenerbahçe?
Burada Fenerbahçe'nin yaptığı hatanın şu olduğunu düşünüyorum. Mesela genç oyuncu çıkartan, genç oyuncuyu düzenli Avrupa kulüplerine satan kulüplere baktığımızda kadrolarında sekiz değişmez oyuncu var. yedi sekiz.
Evet.
Üstünü üç dört genç oyuncuyla kuruyor. Sisteme genç oyuncuyu dahil ediyor.
Evet.
Ve bu sistem içinde pişen genç oyuncu da zaten yerini buluyor. Mesela Ajax'tan yetişen genç oyuncunun gideceği kulüpler belli oluyor. Portekiz'den yetişen oyuncunun gideceği kulüpler belli oluyor. İşte Sporting Lisbon, Manchester United dostluğu gibi bir yani kulüpler arası bağ da kuruluyor artık burada.
Evet.
Ama Fenerbahçe'de şu an alt alta hangi yıl yedi sekiz kemik oyuncu yazabiliyorsunuz ki? Yani bu sistemde evet Ferdi'nin de gelişme hızı yavaşlıyor.
Yok, yazamıyor. Zaten
Ömer Faruk'un şimdi çıksa oynasa onda gelişme hızı yavaşlıyor. Hangi genç oynarsa oynasın bu sistemde yani Ajax'ta olsa çok daha kolay bir yol gidebilecekken Fenerbahçe'de yük omuzlamak zorunda kalıyor.
en güzel örneği Barış Alıcı. Şimdi Barış e, Fenerbahçe'ye geldiği zaman ilk maçlarını hatırlıyor musun? Harika oynuyordu değil mi?
Benfica serisinde oynuyordu.
Harika oynuyordu. Bir de iyi oynuyordu. Yani şutlar, driblingler, çalımlar, taraftar bayılıyordu. Barış Barış diye iniyordu stadyum, hatırla.
Şu an Westerlo'da oynayamıyor mesela. Neden?
Westerlo'da oynamaması ayrı bir şey. Rize'de de oynayamadı. Sonra geçen sene Malatya'da da oynayamadı.
Aynen.
Neden bu hale geldi? Çok basit örneğini söyleyeyim sana. Ee, şimdi o iyi başlayan Barış Alıcı o karmaşık Samandıra düzeni içinde, o arkadaşlık ortamının olmadığı, karışık, o düzen içerisinde e, gittikçe kendi değersiz hissetti, kötü hissetti ve bildiği şeyleri de unutmaya başladı ve bir zaman sonra yani bu Barış dedik ki Allah Allah, futbol, futbolun F'sini bilmiyor bu çocuk. Yani adam geçemiyor artık yani. Hani bu nasıl bir oyuncu demeye başladı. O sezon başında fırtına gibi giren Barış gitti. Bambaşka bir Barış geldi. Şimdi burada birincisi Barış Alıcı geldiği zaman e, zannedersem Avrupa Şampiyonası'nı oynamıştı. Milli takımdan geldi.
üç dört gün izin kullandı. Fenerbahçe kampına gitti. Formu yüksek girdi yani. Biliyorsun form yavaş yavaş.
Ümit milli takımdan geldi.
Evet, antrenman biliminde form yavaş yavaş yükselir. O en tepeden girdi. Sezonu başladı ve sezon başında çok iyi başladı. Sonra e, bir düşüş göstereceği zaten belliydi ama o düşüşten sonra çıkışa geçmesi beklenirdi. Antrenman bilimine göre tabii yani. Şimdi onu yapamadı çünkü o takım o kadar kötüydü ki, karmaşıktı ki orada değersizleşti. Özgüvenini yitirdi. Hatta hatırlıyorum menajeri kan testi falan yaptırdı. Acaba bir hastalığım var diye. Kan testi yaptırdılar. Bir sürü şey oldu ya. Bu çocuğa ne oldu? Herkes, babası da merak ediyordu. Kardeşi Kerem Alıcı var. Altınordu'da oynayan. Onlar da merak ediyordu.
Evet, hala sağ bek.
Ya ne oldu bu Barış'a? Herkes bunu araştırıyordu. Hani özel hayatından bir şey var? Yok, çocuk normal. İşten eve, evden işe giden bir çocuk. Yani son derece dikkat eden bir çocuk. Ne oldu peki bu çocuğa? Demek ki orada bir şeyin içinde kayboldu gitti. Şimdi gitti Malatya'ya. Orada da kendini gösteremedi. Niye? Çünkü o takımlar da başarı üzerine kurulu takımlar. Yani düşmemeyi oynuyor Malatya ya da Avrupa Kupası şeyini oynuyor, tamam mı? Ona sabredemiyor hata yapmasına. O forma girmesi için ona sabredecek bir takım olması lazım. Bu sene Rize'ye gitti. Rize'de de kazanmaya odaklı. Yani puan almak için her şeyini veren bir takım var yani. Düşme mücadelesi veriyor. Orada da şans bulamadı. Doğal olarak en mantıklı çözüm Westerlo'dan geldi. Westerlo dedi ki biz Barış'ı alalım dedi. E, değerlendirelim. Eğer Fenerbahçe bu değerlendirmeden sonra satarsa biz bundan bir pay alalım dediler. O şekilde transfer etmek istediler. Fenerbahçe de verdi Barış'ı. Şimdi bu sene e, devre arasından sonra geldiği için zaten orada son iki üç haftaydı. Devre arasından sonra şöyle bizim devre arasına göre konuşuyorum. Çünkü iki ay orada.
Evet.
Orada tam şampiyonluk maçları oynarken oynatmadılar. Playoff'ta oynatacaklardı onu. Playoff'ta da orada birinci lig takımlarıyla oynuyorlar. Ve birinci lig takımlarıyla kupa gibi düşün yani sezon sonu. Değişik sistemleri var onların. Orada oynayacaktı. Orada da işte bu koronavirüs oyundan dolayı o da e, olmadı.
Şanssızlığa yaver gitti.
Şanssızlık. Yani ben gelecek sene Barış'tan çok ciddi bir patlama bekliyorum mesela Westerlo'da. Yani mesela belki orada oynayarak gelişiyor mesela. Oynaması çok önemli genç oyuncu.
Çok ciddi bir sakatlık da atlattı. Ondan döndü Berke, yine aldı formayı. Yani Berke'nin mesela seneye döndüğünde e, Altay'la forma rekabetine girebileceğini, Harun takımdan ayrılır mı bilmiyorum ama Fenerbahçe kalesinin en azından ikisinin rekabetinden e, karlı çıkacak takımın Fenerbahçe olacağını düşünen taraftayım ben.
Kesinlikle ama Berke ile geçen e, bir üniversitede beraberdik. Orada dedi ki bir üst level takımda bir yıl daha oynamak istiyorum abi dedi. Yani bir yıl daha.
Daha gitmek istiyor.
Evet, bir yıl daha ama bir üst level'a geçmek istiyor. Mesela Belçika birinci Ligi'nden bir takıma gitmek istiyor. O bir yıl daha oynayıp sonra Fenerbahçe'ye gelmek istiyor. Çünkü o da görüyor Altay'da, ben Altay'ı çok beğeniyorum. Berke de beğeniyor benim anladığım kadarıyla. Yani o rekabete girip hani kulübede kalmaktansa oynayacağım bir takımda diyor. Bir yıl daha oynayayım öyle geleyim diyor. Bu da mantıklı.
Yani tabii ki yani Fenerbahçe işte bu ve benzer rekabetlere girerse karlı çıkan taraf olacak ama her yerde bu rekabet ortamını yaratamıyor. Mesela şu an e, Fenerbahçe'nin sol bekinde bu rekabetten bahsedemiyoruz. Fenerbahçe'nin ileri hattında for, net forveti kastetmiyorum, kanatlarında bu rekabetten bahsedemiyoruz. Biz buraya devşirdiğimiz oyuncular kullanmak zorunda kaldığımız sürece işte bu gençler de ancak dışarıda, dış takımlarda parlayıp gelip e, Fenerbahçe'de forma giymeyi hedefleyebiliyorlar.
Kesinlikle öyle. Şimdi yine bir Samandıra'ya dönelim istiyorum. Şimdi Fenerbahçe'de futbol aklı yok dedik. Niye yok? E şimdi yıllardır sol bek Hasan Ali mesela. Şimdi sistem kuruyorsun mesela, tamam mı? Ersun Yanal'ı getiriyorsun diyelim. Ersun Yanal nasıl futbol oynatır? Kanatlar ileri çıkan. Değil mi? Yani kanatları iyi kullanır. Özellikle bekleri. Şimdi sol Hasan Ali'ye başlıyorsun mesela sezona.
Evet.
Şimdi burada bir futbol aklı olsa der ki ya bu adamın sistemi bu. Biz bu sisteme göre bir sol bek almamız gerekiyor. İlk yapacağı transfer o olur mesela. Hadi sağ bekte Dirar ve İster'le idare ederiz diyebilirler. Bunu anlarım. İkisi de hücuma çıkabilen bekler. Hani yetenekleri falan filan tartışılır da. Şimdi futbol aklı dediğimiz şey burada devreye giriyor. Sonra takıma bir bakıyorsun on tane orta sahada oynayan adam ama on adam bir buçuk adamın işini yapıyor toplam. Yani o üç mevkiden bir buçuğun işi yapılıyor. Yani e, ama Gustavo Altunbay'ı tamamen kapatıyor. Bir sekiz numara gibi. Hani Ozan diyebilirsin. Bir tek yani Ozan sayabilirsin böyle sekiz numara uygun oyuncu olarak. Diğerlerinin tam mevkisi bile tam belli değil yani, anlatabiliyor muyum? Yani nerede oynayacaklar? E, hangi mevkide oynayacaklar? Nereye konulacaklar? Ama o kadar çok kalabalık ki yani on tane orta sahada alternatif var. E, sol bekin bir tane, orta sahanın on tane, santraforun iki tane, kanat forvetin bir tane. Anlatabiliyor muyum? Yani bu sezon başında oturup bir tane e, futbol adamı bunu kağıda yazsa yok der, bu mantıksız der. Bu kadro yapısı mantıksız. O on tane orta sahayı altıya indirelim. İşte iki tane, üç tane stoperi dörde çıkartalım. Hatta bir de genç alalım, beş olsun diyebilir yani. İşte bekleri alalım der. O dört tane giden oyuncunun yerine bir bek alalım. Bir tane kanat forvet daha alalım der. Anlatabiliyor muyum? Bu sistemi kurar. Yani bu futbol aklı nasıl gelecek? Yani bu sportif direktör geldiği zaman çözülecek mi sence? Çünkü bir de kontratları var oyuncuların. Sıkıntılı yani.
E, tabii ki. Problem zaten burada başlıyor. Elindeki kadrodan da bir şeyler çıkarabilmesi gerekiyor şu an görevlendirecek sportif direktörün.
Evet.
Yani şu an hepimiz menajerlik oyunu oynuyoruz. Hepimiz konsol oyunları oynuyoruz. Fenerbahçe'nin ikinci yarının biraz ötesinde Trabzonspor maçındaki defans hattı neydi Falette çıkınca? Gustavo Jailson orta ikili, sol bekte de Dirar oynuyor.
Evet.
Yani gerçekten e, konsol oyununda denk gelmeyeceğimiz bir şanssızlık, bir e, kadro mühendislik hatası bu.
Evet.
Ve bakıyoruz Yani Süper Lig'de şampiyon olan takımları inceleyelim. Şampiyonluğa oynayan takımları inceleyelim. Ligin genlerine bakalım. Ligin genlerinde ne var? Bir kere top önüne atılınca hızla çıkabilen, topu hücuma sürükleyebilen kanat oyuncusu, e, şampiyonluğa oynayan takımların olmazsa olmazı. Kimden bahsediyorum?
Evet.
Edin Visca'dan bahsediyorum. Nwakaeme'den bahsediyorum. Mesela Galatasaray Babel'i yolladı, Onyekuru'yu aldı, Onyekuru'yla devam etti. Galatasaray'ın bence üste taşımasında önemli kriterdi.
Evet, iyi de oynamaya başladı. Tabii.
Evet, Galatasaray'ı taşımaya başladı.
Evet.
Sonra ne? Orta sahanın göbeğinde playmaker, oyun kurucu diye tabir ettiğimiz bir sekiz numara. Yine kimden bahsediyorum? Sosa'dan bahsediyorum. İrfan Can'dan bahsediyorum.
Evet.
Böyle oyuncular oyunu renklendiriyor. Ve tabii ki bunlar e, hücum hattını renklendirirken geride de <coughs> yemediğiniz gol, e, savunabildiğiniz kadarsınız aslında geride. Yemediğiniz gol sizi şampiyonluk yarışına sokuyor. Fenerbahçe bireysel hatadan o kadar çok gol yedi ki. Ya burada Jailson'a da çok kızmıyorum. Jailson bireysel hataları yaptı ama Jailson stoper değildi. Sene başında Jailson'a bu kadar stoper maçını oynayacağını kadroyu kuranlar dışında kimse öngörmüyordu. Ben de öngörmüyordum. Bir stoper gelir herhalde diyordum. Olmadı.
Jailson konusuna geleceğiz. Ee, bu bölümün sonuna geldik. İkinci bölümde o diğer konuları konuşmaya başlayacağız. Ee, arkadaşlar abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ersin'le ikinci bölümde de devam edeceğiz.